Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. The Silence Netflix üzerinde yayınlanan yepyeni Netflix yapımı bir filmle karşı karşıyayız. The Silence. The Silence'la ilgili benim güzel düşüncelerim vardı. Şöyle ki, e, geçenlerde söylemiştim bir pazar sohbetinde. Ya demiştim ki ben Quiet Place'ten bile daha iyi olabilir. E, Bird Box'tan zaten çok daha iyi olacaktır diye. Hani konseptleri biraz farklı olsa da e, söylemiştim ama öyle olmadı ne yazık ki. Netflix sen ne yaptın? Ne yaptın abi? Ya film böyle mi çekilir? Filmi bana verseniz, bak abartmıyorum, daha iyi çekerim yani. Daha iyi çekerim derken ya bitmiş ham filmi getir bana kurgusu sonrası. Derim ki şurayı çıkarın, burayı ekleyin yani. Filmin, film iki bin on dokuz yapımı korku filmi. Bir buçuk saat yani çıtır da çerez bir film yani. Ops izleyelim falan şeklinde ama on Nisan'da gösterime girdi Netflix üzerinde. Yönetmeni John Leonetti. Senaryosu Shane Van Dyke ve Carey Van Dyke. Oyuncularda Kiernan Shipka, Stanley Tucci ki ben onu çok severim, John Corbett ve Miranda Otto. O da eski oyuncudur, kalitelidir. Şöyle söyleyeyim ya, bu konuyla ilgili bir video çekip çekmemeye aslında böyle karar veremedim. Dedim ki güzel şeyleri hep anlatıyoruz, kötüleri de anlatmıyoruz. Çok hani işte kötü olunca hani çok paylaşmak istemiyorum ama paylaşmak lazım. Filmi izlemeyin abi. Çünkü izlenmemesi <laughs> gereken bir film yani. Güzel bir yerden giriyor fragmanda gördüğümüz üzere. Prehistorik yaratıkların işte yanlışlıkla açılan bir kuyudan çıkmaları ki orada nasıl üreyip yaşamlarını devam ettirdiklerine dair bir bilgi yok. Yine niye bilgilendirmiyorsun izleyiciyi bir türlü bu tip konularda? Bir bilinmezlik hali. Oradaydılar, çıktılar. Ama ner, ne, nasıl geldiler? Orada milyonlarca yıl nasıl yaşadılar? Bir hibernation durumu mu vardı? Yani bir uyku hali mi? Soğuktan donmuşlardı da birden canlandılar. Bir şey mi oldu ki? Filmde de görüyoruz yani, öyle değil işte bir yere açıyorlar, oradan çıkıyorlar falan diye. Yani içeride yaşıyorlarmış onlar. Birbirlerini mi yiyorlardı, ne yapıyorlardı? E, bu hayvanların işte gözleri yok. Sese duyarlılar. Bir ses tuttukları zaman gidip onu hemen didikliyorlar. E, şehirlere saldırıyorlar. Filmin tek güzel yeri bu hayvanatların saldırısı noktasında işte ordunun işte bir yerden bakıyorsunuz jetler geçiyor. İşte Arrival'da da mesela o sahne çok etkiliydi. E, ilk uzaylıların geldiği duyulduğunda E, şehirlerde bir panik oluyordu ve işte jet uçakları, jet savaş uçakları alçak uçuşla geçiyorlardı falan. O tip sahneler benim özel etki alanım. Yani ben etkileniyorum. Siz etkilenmezsiniz. Belki de yani oraları güzeldi. Şehirleri saldırıyorlar falan. İşte ondan sonra herkes canını kurtarmaya çalışıyor. Bu hayvanlar nereden geldi? Nereye gidiyor? Bunu hükümet bu konuda bunu hani durduracak bir geliştirme yapmıyor mu? Ki yapılabilir. Filmin içinde olabildiğine mantık hataları, olabildiğine diyalog sorunları, olabildiğine kötü oyunculuk, olabildiğine kötü hikaye anlatımı en sonunda işte bir şekilde bitiyor. Biterken de yine böyle bir saçmalıkla bitiyor yani. Dolayısıyla son zamanlarda beni en çok hayal kırıklığına uğratan, belli bir noktasında kafamın düşüp yorgunluktan zaten uyuyakaldığım, sonra kalkıp hanım ne olduydu orada falan dediğim, yani e, çok çok beni üzen bir film The Silence. Güzel bir konu aslında, girişi doğru noktalara bağlantı kurulabilse. Şimdi yarın öbür gün Godzilla'yı anlatacağız. Godzilla'da da dağların altından işte ejderhalar falan çıkıyor ama onun bir hikayesi var yani, anlayabileceğimiz, bir mantığa oturtabileceğimiz. Bunda o da yok işte. İki tane mağara da gezgin kırıyorlar ve bunlar çıkıyor. Dolayısıyla çok da böyle ağır konuşmayayım dedim ama ya enerjim de kalmadı. Yani çok kötü film olmuş. Çöp olmuş, leş olmuş yani. Üzücü. Yani ne izledik biz falan olduk ya. Niye böyle bir şey yaptık kendimize falan. Herkes bir odalara dağıldı böyle falan. Neyse. The Silence isimli filmi e, korku filmini seviyorsanız da bu tip konulara aşina ve hoşlanıyor olsanız da seyretmenize gerek yok. Harcamayın vaktinizi. Oradan daha başka gidin, eski Event Horizon falan bakın. Orada başka içerikleri tüketin. Daha faydalı olur. Ee, çok üzücü yani. Şöyle bir şey oluyor. Son olarak onu söyleyeyim. Netflix yapımı diyorsun. İşte özel içerik bilmem ne diyorsun. Netflix'te gösterime giriyor. Bir film, yeni, yepyeni, sıfır bir film ve bu kötü. Yani bence Netflix kendi adını da, yani Netflix yapımı olsa da olmasa da bu arada adını kötülüyor yani. Ben olsam ya bu film çok kötü arkadaşlar, bunu sokmayalım yayına, kalsın, çıkmasın falan derim. İnsanlar izlemesin, kötü düşünmesin derim yani. Ne gömdüm be ben de. Neyse. The Silence ile ilgili söyleyeceklerimden çok daha fazlasını söyledim. Bu kadar yeter. Ee, siz zaten anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Belki bu video yayınlanana kadar izleyenler olmuştur. Onların da yorumlarını aşağıdaki yorumlar bölümünde beklerim. Biraz da orada çekiştiririz filmi. Benden şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.